أنا مسلم وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn, amma ba'd. Evet. İnşallah Teala Allah'ın izni kerimiyle Rabbim tamamlamayı nasip etsin bize. İmam Ahmed bin Hanbel'in Usulü Sünnesini şerhini işleyeceğiz. Usulü Sünne, Şerh-i Sünne, Es-Sünne geçmiş ulemanın katında akide kitaplarının adıdır. İtikat kitaplarının adıdır. Geçmiş ulema itikat kitaplarını böyle isimlerle isimlendirmişler. O nedenledir ki biz de ehli sünnetin, ehli hadisin imamı olan Ahmed bin Hanbel'in önce hayatını, sonra da Allah nasip ederse usulü sünnesinin şerhini inşallah beraberce irdelemeye çalışacağız. Evet. Kaçıncı sayfa? 6. sayfa. Evet. Oku.
Tercümetun mucizetun li sahibil metin İmam Ehli Sünne Ahmed ibn Hanbeli rahimehullah.
Rahimahullahu Teala aleyh. Allah bizi onunla cennette buluştursun. Onunla sohbet etmekle bize ikram etsin Allah Subhanahu ve Teala. İmam Ahmed bin Hanbel bu metnin sahibidir. Onun hayatını böyle kısa, öz, veciz bir şekilde. Nedir veciz? Öz. Kısa ve öz, onu anlayacak bir şekilde inşallah.
Nesebuhu ve mevluduhu.
Nesebi yani soyu ve doğumu.
Huve Ahmed ibn Muhammed ibn Hanbel ibn Hallal el-Arabi el-Adnani el-Şeybani İmam Fıkh vel Hadis.
Fıkıh ve hadis imamı Şeyban bölgesinden, Şeybani yani Kufe'den, Kufe bölgesinden, Ebu Hanife'nin olduğu bölgeden, Ebu Hanife'nin talebesi İmam Muhammed'in de o da nerelidir? Şeybani'dir. O da Şeyban'dandır. Şeyban bir bölge. Ahmet bin Hanbel de oradan çıkmıştır. Bu şunu gösterir aslında. Hani Ebu Hanife ve ashabı hakkında yorumlar yapılıyor. İşte Kufe'deydiler, hadis uydurmanın merkeziydi. O yüzden Ebu Hanife hadislere karşı biraz seviyeli duruyordu. Bu yüzden Ebu Hanife'nin ashabı da hadislere karşı seviyeliler. Diyorlar ya, insanlar böyle bazı yorumlar yapıyorlar. Ama aslında iş öyle değil. Ahmet de Şeyban'dan, Kufe bölgesinden olmasına rağmen hadiste hiç de onlar gibi bir menheci yok. Bu da bu yorumun çok tutarsız bir yorum olduğunu ortaya koyuyor. Devam.
Yukanna bi Ebi Abdullah kadime bihi ebuhu min Merve hamlen fi batni ummihi fehuve Mervazi.
Mervazi. Ebu Abdullah diye künyelenmiş. Künyesi bu. Çünkü annesinin karnındayken Annesinin karnındayken Ebu Abdullah diye künyelenmiş, Mervezi diye de künye vermişler. Çünkü annesinin karnında
Mervezi'ye gitmiş.
Mervez'e gitmiş. O yüzden Mervezi adını vermişler. Ama meşhur olan künyesi nedir? Ebu Abdullah'tır.
Ve vulide bi Bağdad ve neşe fiha fehuve Bağdadi.
Bağdat'ta yaşadı ve Bağdat'ta ömrünü sürdürdü. Orada doğmuştu. Hatta cinler rivayet edilir. Diyorlar ki Ahmet bize deseydi Bağdat'ı terk edin, biz Bağdat'ı boşaltacaktık diyorlar. Allah'a itaat edene biz de itaat ederiz diyor cinler. O dönemde Ahmed bin Hanbel cinleri çıkartıyormuş. Yani hatta meşhur bir kıssa var. <clears throat> Halifenin bir tane cariyesi varmış, sevdiği bir cariyesi. Buna baygınlık gelmiş, bu yataktan kalkamıyormuş cariye. Ahmed bin Hanbel'e haber göndermiş, demiş şeyha söyleyin gelsin işte cariye hasta. Ahmed bin Hanbel de demiş alın bu takunyayı götürün. Dikilin kızın başına. Deyin ki bize Ahmet gönderdi. Sana Allah ve Resulü adına bu bedeni terk etmeni emrediyor. Bu takunya onun takunyasıdır. Çıkmazsan bundan seni döveceğiz diye. Sonra gidiyorlar kızın başına takunyayı kaldırıyorlar. Diyorlar ki işte falan bu bedeni terk et. <clears throat> Bize Ahmet gönderdi. Sen çıkmazsan biz seni bu takunyayla döveceğiz. O da diyor ki Allah'a itaat edene biz de itaat ederiz diyor. Çıkacağım diyor ve çıkıyor. Kız kendine geliyor, ayılıyor. Ya Ahmed bin Hanbel böyle salih biriymiş. Bunlar onun dinindeki güzelliği anlatmak için nakledilen rivayetler. <clears throat>
Ve kad vulidel imam fi şehri Rabi'l evvel am 64 ba'de mi'e.
164 Hicri 164 yılında ne yapmıştır? İmam doğmuştur.
İlmuhu talabel ilme talaben adiyen felem yatlub hadis.
Yani kendisi ilim talep etmiş ama önce hadis ilmini talep etmemiş.
ولم يجلس بين يدي رجاله إلا بعد أن بلغ 16 من عمره.
İnsanlarla oturmaya ne zaman başlamış? 16 yaşında başlamış.
كما ذكر ذلك غير واحد من المؤرخين له.
Muarrihin, tarihçiler. Tarihçiler bundan başkasını zikretmediler diyor.
وغير أنه فارق دياره ورحل في طلب الحديث والفقه فيه.
Evet. Ne yaptı? Beldesinden, diyarından ayrıldı ve ilim ve fıkıh talep etmek için yolculuk etti. Bu da İbn Abbas'ın sözünü getiriyor. Fakih olmak isteyen seyahat etsin ilim talebi için diyor.
Hicret etsin, diyarını terk etsin. Genelde de hep insanlar belli diyarlara gidip gelip ilim talep edip ondan sonra ilmi beldelerinde neşretmişler, yaymışlar yani. O yüzden fıkıh neydedir? Allah için fedakarlık yapmakta, Allah için sıkıntıya katlanmakta, Allah için mücadele etmektedir. Allah da o amelin neticesinde insana fıkıh ve anlayış verir. <clears throat>
فجاب البلاد طولا وعرضا
Her yeri gezmiş yani.
ورحل إلى اليمن ماشيا على قدميه
Yemen'e gitmiş yürüyerek. Yürüyerek gitmiş ya, devede falan değil. Ta Bağdat'tan Yemen'e yürüyerek gitmiş. Bak bugünkü teknolojiyle ya ağlıyorlar, sızlıyorlar. Yok anamı özledim, babamı özledim. Bir ilme gidiyorlar. Yok şunu özledim. Memleketimin kokusuydu, böceğiydi. Adamlar <laughs> Yemen'e yürümüşler yani. Niye? Davaları büyük, dertleri büyük, imanları büyük. İnsanların imanı da ne kadar küçülüyorsa dertleri de o kadar büyüyor. Derdi hedefi ne kadar büyürse derdi küçülür. Yürümek derttir oradan oraya kadar ama adam için hiçbir şeymiş Ahmed bin Hanbel için. Allah ona rahmet etsin.
لقلة ذات يديه.
Yani لِقِلَّةِ ذَادَ يَدَيْهِ, elinde bir şey yok, fakir. O yüzden ilim okuyan herkes de fakirliğe gark olur yani. Dünya isteyen çalışır. Allah'ın dilediği kadar Allah ona dünya verir. Ama ilim okuyan ne yapacak? Para kazanamaz, ticaret yapamaz. İlim okuyor değil mi? Yani birileri sadaka verecek ki, yardımcı olacak ki kendine baksın. Sadaka da nereye kadar? Şimdi insan vardır, para çok kazanır, çok harcar. Nefsin, hevasının istediğini alır. İnsan vardır, her istediğini, her arzu ettiğini alamaz. İlim talebesi yeri gelir, evlenir, çoluk çocuğa karışır, ne olur? Çoluk çocuğunun bazen isteğini yerine getiremez. İnsan kendi nefsini geçer, çoluk çocuğuyla şeytan ona gelir ilmi bıraktırmak için. Bak bir çocuğun senden bir çikolata istiyor, onu bile alacak gücün yok. Hesapta ilim okuyorsun falan. Anladın mı? Şeytan bunlarla hep uğraşmıştır senelerce insanlarla. Ama Ahmetler, Malikler bunlara aldırış etmemişler. Hatta İmam Malik evinin çatısının tuğlalarını satmıştır ilim okuyabilmek için. Evinin çatısının kiremitlerini toplayıp para karşılığı satmış, gitmiş onunla kitap almış, hayatını idame ettirmiş, ailesine birkaç ay yetecek erzak almış yani. O yüzden fakirliktedir yani. Biri diyor Resulullah ben seni seviyorum. Aleyhisselatü Vesselam ne diyor ona? Sana diyor belalar selin aktığı gibi akacaktır diyor. O belalardan zaten en önemlisi de fakirliktir yani. İnsanın fitnesidir. Niye? Allah diyor ki men yettakillâhe yec'al lehu mahracan. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yaratır. Ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Hiç ummadığı yerden onu rızıklandırır. Allah takva ile rızkı getiriyor. Niye? İnsanın en çok korktuğu şey budur yani. Takvadan onu en çok alıkoyan şey de budur. Dünyevi rızıktır. Bu kadar insan işte polisler, askerler, hakimler, savcılar neyle adamlar kanmışlar? Dünyalık aldıkları maaşa kanmışlar, öyle mi?
Dünyalık aldıkları maaşlarla aldanmışlar. Biraz rahatlık şu bu. Ahiretlerini satmışlar yani. O nedenledir ki insanların ekserisinin fitneye düştüğü nokta rızık meselesidir. Allah o yüzden diyor kim Allah'tan korkarsa Allah çıkış yaratır. Ummadığı, beklemediği yerden rızıklandırır. فَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ Kim de Allah tevekkül ederse فَهُوَ حَسْبُهُ. Allah ona yeter. Ahmet tevekkül etmiş, yolda yürüyerek gitmiş. Hatta Ahmet telef oluyormuş açlıktan. Bayılmış düşmüş, insanlar bulmuşlar onu.
Telefon.
Ölüyormuş yani. Ölüyormuş yani. Açlıktan, susuzluktan. Hatta yolunu kaybetmiş. Demiş ey Allah'ın salih kulları bana yol gösterin demiş. Cinlere seslenmiş, oradaki Müslüman cinlere. Müslüman cinler de ondan vesveseyle demişler buradan git şuradan git. Yani bu rivayet edilir. Ne kadar doğrudur Allah subhanahu ve teala bilir. Böyle doğru da olsa orada kime seslenmiştir? Müslüman cinlere seslenmiştir. Ve Ahmed bin Hanbel dediğim gibi böyle sıkıntılara, meşakkatlere katlanıp ilim talebi için çok uğraşlarda bulunmuş. O zaman bizim bugün yaptığımız fedakarlıkların hiçbiri fedakarlık değil. Yani şu kadar nimet içerisinde biz hiçbir fedakarlık yapmıyoruz. Kendimizi kandırıyoruz. O yüzden az önce konuşuyoruz. 500 hadis ezberlesek onun fıkhıyla beraber büyük bir fıkıhtır bu asırda. Ama geçmiş alimlerin yanında çimçerez o. Değil mi? Niye? Artık yani kalite düştükçe verim de düşüyor yani. Kalite düşmüş. Ele ayağa düşmüş ilim. Şimdi piyasada yani şimdi burada bunu konuşurken mesela çok daha farklı anlayışlar var. İnsanların cemaatlerin arasında bir karışın. Herkes alim. Herkes ilimden anlıyor. Herkes kitap yazıyor. Herkes telif yapıyor. Anladınız mı? Niye böyle bu hale geldi? Çünkü kalite gitti. İnsanların kalitesi gitti. Verim gitti. Artık cahiller imam olmuş. Dallu feadallu. Hem kendileri sapıyorlar hem de başkaları. Evet.
وأقام بها زهاء العامين يطلب الحديث من رجالها كعبد الرزاق صاحب المصنف.
Yani Abdurrezzak var. Musannef'in yazarı değil mi? Ondan birçok rivayet getiriyorlar alimler. Ondan mesela hadis dersi almış.
ونالته في ذلك مشقة كبيرة ظهرت على جسمه وصحته العامة.
Zavallım şey olmuş yani cismine bile yansımış çektiği meşakkatler. Zayıflığı, güçsüzlüğü. Şimdi sofu şeyhleri var ya işte hesapta veli, Allah'a yakınlar. Yiyorlar yiyorlar böyle otura otura şişiyorlar. 200 kilo, 300 kilo böyle. Ha, adamı görsen adam zannedersin ama pis şeytanın teki yani. Neden? Rahat var yani. Rahat var. Öyle sahabe karnına taş bağlıyormuş. Niye bağlıyor? O kadar ki arkaya yapışıyor, denge kuramıyorlar. Taş bağlayıp hani mide boşluğunu taşla dolduruyorlar yani. Millet hani okuyor taş bağlama. Hiç düşündünüz mü niye taş bağlıyorlarmış yani? İnsan böyle kalır çünkü o zaman.
Taş bağlıyorlar ki o dengeyi sağlamak için vücutlarında. Böyle zayıf insanlar, böyle işte aciz zayıflıktan, sıkıntıdan, meşakkatten, açlıktan bu hale gelmişler maalesef. O yüzden ilim talebesi ömrünün sonuna kadar birçok meşakkat çekecektir, birçok sıkıntıya gark olacaktır. İlim talebesine düşen her birine sabretmek, Allah'ın rızasını talep etmektir. Bunlar basit olanları. Bir de sonra hakkı anlattınız mı insi ve cinni şeytanların düşmanlığı gelecek, insanların sizi terk etmesi, yardımsız bırakması gelecek. Gelecek de gelecek yani.
ولما وصل مكة وقيل له
Mekke'ye ulaşmış, ona denmiş ki
أجهدت نفسك يا أبا عبد الله؟ قال رحمه الله: ما أحفظ المشقة فيما استفدنا من عبد الرزاق، كتبنا عنه حديث الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه، وحديث الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة، كما روى الحديث عن يحيى بن معين وإسحاق بن راحويه والشافعية رحمهم الله تعالى.
Müseyyep
وقد دعاه إلى زيارة مصر فلم يقدر لعجزه المادي.
Subhanallah.
ولما التفى به في رحلته الثانية
İltaka bihi fi rihletihi thaniyeti ila Baghdadi.
إلى بغداد قال له:
Ya Eba Abdullah
يا أبا عبد الله، إذا صح الحديث عندك
feallimni
فعلمني به، أذهب إليه حجازيا كان أو شاميا أو عراقيا أو يمانيا.
ileyhi ev şamiye. Şimdi burayı tercüme edelim. Ebu Abdullah Mekke'ye gittiği zaman Ahmed bin Hanbel demişler nefsini niye bu kadar zorluyorsun yani? Hani niye bu kadar meşakkate sokuyorsun? Vallahi diyor benim Abdurrezzak'tan istifade edip yazdığım hadisler ki Zuhri Salim'den, o da Abdullah'tan, o da babasından. Gene Zuhri Said İbn-i Müseyyep'ten, o da Ebu Hureyre'den. Şimdi bu öyle hadisler diyor. Yani hiçbir şey yani. Çektiğim meşakkat bu aldığım hadisler yanında hiçbir şey. Diyeceksiniz ki bunlar ne? Zuhri tabiinin büyük alimlerinden. Sika, herkesin tezkiye ettiği, hem fakih hem Allah'tan korkan çok güvenilir bir ravi. Salim de Abdullah İbni Ömer'in kölesi. Abdullah İbni Ömer'den rivayet ediyor. Buna altın zincir diyorlar hadiste. Bu Müslim'inki yanlış hatırlamıyorsam. Şeyin de var. Buhari'nde 2-3 tane altın zincirleri var bunların. 3 kişi var hadisin metninde. Çünkü senedinde. Eğer senet şey olursa, uzarsa kuvveti ne yapıyor? Azalıyor. Ne kadar çok adam o kadar çok hata demek. 3 kişi var. Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer'e, Abdullah İbni Ömer kölesine, o da Zühri'ye. Anlaşıldı mı? Sahabeden sonra bu 3 kişi. Onlar da sahabe zaten de tabi'in yani hepsi.
Bu çok kavi hadis demek. Abdurrezzak'tan böyle güçlü hadisler dinlemiş. Sonra Said İbnül Müseyyib tabiinin büyük alimi Ebu Hureyre'den almış o da hadisi. Said İbnül Müseyyib de Zühri'ye vermiş. Gene Abdurrezzak Zühri'den bunu Ahmet'e vermiş bu hadisleri. O yüzden çok kuvvetli kavi hadisler. O yüzden diyor çektiğim bu meşakkat, nefsime yaptığım bu eziyet hiçbir şeydir bu aldığım hadisler sonucunda. Daha sonra Yahya bin Ma'in ve İshak ibn Rahavey İmam Şafii'yi şeye çağırıyorlar. İşte Bağdat'a Ahmet'le falan görüşmeye. İmam Şafii de parası olmadığı için, madden aciz olduğu için buna güç yetiremiyor Bağdat'a gitmeye. Sonra gitmeye güç yetiriyor Allah'ın izni kerimiyle. Sonra diyor ya Ebu Abdullah diyor, Ahmet bin Hanbel'den oturuyor. Ahmet bin Hanbel diyor ki eğer diyor hadis biliyorsan bana öğret diyor. İster Hicazlı olsun, ister Yemen, ister Şam, ister Irak'ı, ister Yemenli olsun fark etmez. Bana öğret, ben de onu mezhep edineyim diyor. Bakıyor ki Ahmet hadiste çok kuvvetli. Şafi Ahmet'e diyor ha, Şafi, İmam Şafi rahimehullah. Diyor ki ben hani yanlış yapabilirim, hata edebilirim, sen beni uyar, ben hadisten içtihadımı değiştireceğim. Şeye bakıyorsunuz, Ahmet'e bakıyorsunuz, o da diyor ki Allah'ın arzında usul öğrenecekseniz Şafi'ye gidin diyor. Usul öğrenecekseniz usulül fıkh, fıkhın kaideleri, asılları, esasları Şafi'ye gidin diyor Ahmed ibn Hanbel. O yüzden bu gösteriyor ki her imamın mutakassıs olduğu, yani özellikle çok iyi bildiği fenleri var. Biri hadisi çok iyi biliyor, biri usulü çok iyi biliyor, biri lügatı çok iyi biliyor, biri başka bir şey çok iyi biliyor. Bu da neyi gösterir? Yani herkes her ilmi anlamak zorunda değil. Her ilmi anlamaya çalışırsan zaten her birinden yarım yamalak öğrenirsin. Ya bir şey talim edeceksin, düzgün öğreneceksin ya da hiç yarım yamalak talim edip yanlış hatalar yapmayacaksın inşallah. Anlaşıldı mı inşallah? Devam.
وقال ابن كثير رحمه الله تعالى إن في قول الشافعي هذا لأحمد لإجلالا كثيرا وشهادة في العلم عظيمة.
İbn Kesir diyor ki Şafii'nin bu sözünde Ahmet'in ne kadar yüce bir ilme sahip olduğunun şehadeti vardır diyor. Kim tarafından bu şahitlik yapıyor? İmam Şafii gibi büyük bir alim tarafından. Ki İmam Şafii Ahmet'ten nedir? Yaşça büyüktür. O Hicri 164'te doğmuş. İmam Şafii'nin Hicri doğum yılıyla alakalı Hicri 110-120 diye hatırlıyorum ben. Yani ondan çok daha büyük ama ilim küçükte de olsa edebini biliyor. Yani bu geçmiş alimlerin edebini. Bak koskoca Şafii yani. Yanında usul ilmi var. Bütün Mısır onu tanıyor. Bağdat, şura bura, Şamlılar duymuşlar. Şafii var, Şafii var. Şöyle biri Malik'ten ders almış. İmam Malik'ten ders almış yani.
İmam Malik'in talebesidir İmam Şafii. İmam Malik İmam Şafii görünce diyor ki inni arallahu alqa ileyke nuran fela tutfiha bil maasi. Ey genç diyor, ben sende Allah'ın senin kalbine nur attığını görüyorum. Sakın o nuru günahlarla söndürme diyor İmam Şafii. Geçmiş alimlerin fıkhına bakın. Nasıl insanları tanıyorlar. Bu basirettir. O yüzden adam olacak çocuk bellidir. O yüzden ilmi verirken de adam olacak çocuklara vermek gerekir. Adam olacak insanlara o ilmi vermek gerekir. İlim emanettir, en büyük emanettir. O emaneti ehline vermemek zulümdür. Kıyamet günü bunun Allah katında hesabı vardır Subhanahu ve Teala. Evet.
وحسب الإمام شهادة مسنده الذي خرجه من 700,000 حديث و50,000 وجمع فيه من الحديث ما كاد يحوي الكتب الستة إلا قليلا.
Heh.
وقال ولده عبد الله كان أبي يحفظ ألف ألف حديث أي مليون حديث.
Diyor ki İmam Ahmed bin Hanbel müsnedinde
700 bin
700 bin hadis ve hamsine elfen 750 bin hadis.
700.
Öyle mi? 750 bin hadis çıkarmış. Yok.
Bu da yaklaşık 6 kitap eder yani.
Diyor ki Kütüb-ü Sitte diyor ancak onun az rivayet ettiği hadislerin az bir kısmıdır diyor. Kütüb-ü Sitte 6 hadis kitabını birleştirdiğinde onun rivayet ettiği hadislerin diyor şeydir diyor. Çok az bir parçasıdır diyor. Hatta oğlu Abdullah diyordu ki babam diyor milyon hadis ezbere biliyordu diyor. Milyon hadis, 1 milyon. Diyorlar 1 milyon hadis yok. Buhari'de 5000 hadis var. Müslim'de 5.000 hadis var gene. Hani hadi kütüb-ü sittelerle topla 10.000 olsun hepsi. Diyorlar milyon hadis İmam Ahmed zayıflar, uydurmalarla beraber söylüyor. O sahih hadisin rakamı 10.000 hadis. Zayıf, hasen, uydurma, mevzu hepsini topladığın zaman 1 milyon hadis rahat vardır yani. Ahmet her birini tahkik etmiş yani. Allah ona rahmet etsin.
Şehadetul ulemâi bi sa'atil ilmihi. <clears throat> Ve hâ hiye zi şehadetul ulemâi bi ilmi ve sa'ati fihi vel fadl vel kemâli ledeyhi.
Evet. Evet, burada da alimlerin Ahmed bin Hanbel hakkında yaptıkları tezkiyeleri ortaya koyacak inşallah. Hı.
قال الإمام الشافعي خرجت من العراق فما تركت رجلا أفضل ولا أعلم ولا أورع ولا أتقى من أحمد بن حنبل.
İmam Şafii diyor ki Irak'tan çıktım, Irak'ı terk ettim ama o Irak'ta diyor ondan daha faziletli, daha alim, daha takvalı, daha çok Allah'tan korkan Ahmed bin Hanbel'den başka hiçbir adam bırakmadım diyor. Evet.
وقال البخاري لما ضرب أحمد بن حنبل كنا بالبصرة
Lemme duribe ne? Yani Ahmed bin Hanbel işkence görüyorken dönemin halifesinden o sırada da Basra'daymış. Buhari ilim talep ediyormuş Basra'da. Hı. Aynı dönemde yaşıyorlar bu arada. Birbirlerine ders vermişler.
فسمعت أبا الوليد
Tiyalusi.
التيالسي يقول: لو كان أحمد في بني إسرائيل لكان أحدث.
Ben diyor Basra'dayken Ahmed bin Hanbel işkence görüyordu ve Ebu Velid'den işittim ki eğer Ahmed bin Hanbel Beni İsrail'de olsaydı kendisine haber verilenlerden olurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her ümmette kendisine haber verilenler vardır diyor. Benim ümmetimde de biri olsaydı Ömer olurdu diyor. Yani kendisine haber veren ilham gelen. Anladınız mı? Ebu Velid de diyor eğer Ahmed bin Hanbel Beni İsrail'in içinde olsaydı diyor şu haliyle, şu imanı, takvası, sabrıyla Allah ona diyor ilham ederdi diyor.
وقال أبو عمر النحاس: وقد ذكر أحمد يوما في الدين ما كان أبصره،
Bir gün Ebu Ömer en-Nahhas Ahmet'ten bahsediyordu diyor. Bak alimlerin birbirini tezkiyesine bakın yani. Bu selefin edebini gösterir. Birbirlerinin aleyhinden konuşmuyorlar, çekiştirmiyorlar, eleştirmiyorlar. Diyor ki Ahmet kadar Allah'ın dininde daha basiretli biri yoktur diyor Allah'ın arzında. Ben görmedim.
وعن الدنيا ما كان أصبره،
Dünyaya daha sabırlı bir adam yoktur yani dünyayı terk etmek noktasında.
وفي الزهد ما كان أخيره،
Zühde, takvada da ondan daha hayırlısı yoktur.
وبالصالحين ما كان ألحقه،
Ulaştığım salihlerden daha salihi yoktur diyor.
وبالمادين ما كان أشبهه.
Geçenler arasında da, geçmişler arasında da onun gibisi yoktur diyor.
عرضت عليه الدنيا فأباها،
Dünya ona arz oldu da dünyadan yüz çevirdi.
فالبدع فنفاها.
Bidatlar ona arz oldu, hepsini iptal etti diyor. Yani dönemin halifesi Ahmet bin Hanbel'e işkence yapıyor, sonra bırakıyor. Sonra bunun evine o diğer halife şey gönderiyor. O eza eden Mutezile halife öldükten sonra ardından ehli sünnetin inancını kabullenen halife geliyor. Yani Mutezile'nin görüşlerini artık nefyediyor. Allah hamdolsun sünnet yayılıyor. O imam hani özür babından altınlar gönderiyor kese kese. Ahmet hepsini geri gönderiyor askerlerle. Ondan sonra bir daha gönderiyor falan. Sonra yanına çağırttırıyor. Ya sen diyor nasıl adamsın yani? Sana dünya veriyoruz sen yüz çeviriyorsun ondan. Ben diyor Allah'tan bekliyorum ecrimi, senden değil. Sabrederken, sünneti müdafaa ederken, bidattan sakınırken sen bana altınla mükafatlandır diye sabretmedim ki diyor. Benim ecrim Allah katındadır. Hani dünyaya bu kadar sabreden ve dünyadan yüz çeviren başka bir adam görülmemiş. Allah ona rahmet etsin, cennette onunla sohbetle bizi rızıklandırsın.
وقال علي بن المديني: إذا ابتليت بشيء فأفتاني أحمد لما أبال إذا لقيت ربي كيف كان.
Ali İbnül Medeni ehli hadisin büyük hadis alimi yani. Hani o bir şey O bir hadise hadis diyorsa hadistir yani. Ali İbnül Medeni geçmiş alimler katında böyledir. Büyük biridir. Eğer diyor bir şeyle müptela olursan, bir belaya uğrarsan, yani iman küfür hakkında, şirk hakkında bir şey gelirse, en büyük bela şirktir. O konuda diyor Ahmet bana fetva versin diyor.
وكان يحيى ابن معين كان في أحمد بن حنبل خصال ما رأيتها في عالم قط.
Ben diyor Yahya bin Ma'in dönemin muhaddisi, Ahmet bin Hanbel'in de arkadaşı. Ahmet bin Hanbel ona bir sene selamı kesmiş. Bir sene selam vermemiş. O da şu, Ahmet bin Hanbel hapiste işkence görüyorken, her gün kırbaç cezası yiyorken Yahya gelmiş demiş ki Kur'an mahluktur de, takiye yap işte. Ammar da bak zorda kalınca takiye yaptı. Küfür sözü söyledi. Sen de söyle de ki Kur'an mahluktur, çıkınca dersin mahluk değildir. Ahmet bin Hanbel yüzünü çeviriyor Yahya bin Ma'in'den. Konuşmuyor ondan. Yahya bin Ma'in hani bozulduğunu anlayınca terk ediyor. Sonra o çıktıktan sonra diyor ki oradakilere şu adama bak diyor. Bana diyor Ammar'ın diyor olayını anlatıyor. Ammar'ın babası annesi öldürülmüştü diyor. Öyle ezalar görmüştü. Benim halimle onun hali bir midir diyor. Takiye yapmıyor. Ondan sonra işkenceden kurtulduktan sonra Yahya bin Ma'in onu sokakta görüyor, selam veriyor. Bir sene selamını almıyor onunla. Bir sene konuşmuyor Ahmet bin Hanbel. Öyle bir bidata bulaştığı için yani. Öyle bir yanlış görüşü ona getirdiği için. Düşünün yani Ahmet bin Hanbel'in nasıl sünnet konusunda katı, tavizsiz bir tavrının olduğunu. İşte Yahya bin Ma'in Ahmet bin Hanbel için diyor ki ben alemde görmediğim hasletleri Ahmet bin Hanbel'de gördüm. O kadar güzel hasletleri vardı diyor. Hatta biraz mübalağadır diyorlar Ahmet bin Hanbel'in işte şey yapıldığı, işkence gördüğü yerin çatısında melekleri gördük diyorlar insanlar. Yani Allah'ın rahmeti öyle bir inmiş ki oraya, Allah'a o kadar yaklaşmış ki Ahmet. Yani meleklerin görülmesi şer'an caizdir. İnsan kılığında melekler görülebilirler. Lut Aleyhisselam'ın kavmine yakışıklı delikanlılar şeklinde gelmeleri vardır. İbrahim Aleyhisselam'la meleklerin gelip konuşması vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de Dihya bin Kelbi şeklinde meleğin gelip konuşması Cebrail'in. Gene Cebrail'in Cibril hadisinde meşhur bütün sahabenin gözünün önünde gelip insan kılığında peygamberin dibine oturması neyi gösterir? Ve insanların melekleri yeri geldiğinde görebildiğini. Olabilir yani Allah'ın doğrusunu bilendir. Ama bu dahi nakledilir Ahmet bin Hanbel için.
كان محدثا وكان حافظا وكان زاهدا وكان عاقلا.
Hem diyor hadis alimiydi, hem hafızdı diyor, hem zahitti yani ibadete düşkündü bununla beraber. Genelde insanlar bu ikisini karıştırıyor. İlim okuyup ibadeti terk ediyorlar ya da ibadet edip ilmi terk ediyorlar. Bunları da cem etmişti. Ve kâne akilen, çok da akıllıydı diyor. Hı.
وقال Zer'ah el-Razi.
Bu da seleften büyük büyük insanlardan biri. O dönemde ehli hadisten biri.
Ma a'rifu fi ashabina asvedur ra's efkahu minhu yani Ahmed ibn Hanbel rahimehumullahu teala ecmaîn.
Evet. Evet. Ebu Zur'a da diyor ki Razi, ben diyor ashabımız arasında, ashab ne demek? Arkadaşları arasında daha siyah başlı, ondan daha fakih. Yani o bir deyim. Daha siyah başlı bir deyim yani. Yani hani bildiği, Allahu alem benim bildiğim kadarıyla zannımca hani bildiği doğrudan şaşmayan, daha fakih, daha anlayış sahibi Ahmet bin Hanbel'den başkasını görmedim diyor. Allah hepsine rahmet etsin. Ahmet bin Hanbel'e rahmet etsin. Onlarla ve Ahmet bin Hanbel'le bizi Rabbim Subhanahu ve Teala cennette bir araya getirip muhabbetleriyle rızıklandırsın. Geçelim. Bayağı uzun kalır usulü sünne. Ne kadar oldu? Başlasak mı sonra mı devam etsek? Burada duralım. İnşallah bir dahaki ders bu mukaddime olmuş olur inşallah. Bir dahaki dersimize usulü sünnenin metniyle beraber Bismillah der başlarız. Sözlerimizde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük varsa da nefsimden ve şeytanımdandır. Ve ahiri davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhanekallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke.